Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar Minecraft oynuyoruz. Bugün Survival serimize devam ediyoruz. En son bir ev yapmıştık. Fazla iyi olmamıştı çünkü toprak görünüşe göre yukarıya kadar çıkamıyordu. Yani sadece çimle oluyordu. O da Silk Touch ile oluyor. Yani maalesef şu anda bu ev projesi pek iyi olmuyor. Ama büyülere geçtiğimiz zaman iyi olacak. Her neyse. Konuya gelelim, bugünkü videonun konusuna. Bugünkü videoda aslında biraz elmas kasmayı düşünüyorum. Elmas kasacağım çünkü yani bayağı elmas set olmak istiyorum gençler ben. Böyle adamlar daha ilk bölümden elmas set oluyor hani. Bizde sadece 6 elmas var dünkü videoda. Ya işte dünkü diyorum ya. En sonki videoda zaten yapmıştık. Böyle bir şey. Şimdi ben bir sürü demir kazma yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bu demir kazmalarla birlikte o elmasları bulduğumuz levele ineceğiz, derinliğe. Ondan sonra da kazı çalışmalarına başlayacağız. Yani gayet simple gibi gözüküyor ama hayır, asla. Şimdi Minecraft baba elbette 1.16'da öyle bir şey sunmuyor bize. Biliyorum 1.19 çıktı. Yani birazcık gerideyim. Birazcık dediğim o yani. Ama 1.16 seviyorum abi işte, vazgeçemiyorum ben o versiyondan. Yani madenlerde baltaya ihtiyaç duymam. Yani iki tane kazma bence yeter gençler ya. İki kazma. Evet, o zaman şimdi hemen başlayalım işimize. İnşallah bayağı bir elmas da buluruz yani. Çünkü elmas demek Kayra mutlu demek. Eğer Kayra mutlu demek daha fazla video çekmesi demek. Ha bu arada kanala da abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Uzun bir aradan sonra sonuçta Minecraft'a başlıyoruz. En son burada MLG yapmaya çalıştım ama pek iyi gitmedi. O yüzden denemeyeceğim bile. Abi sen nesin lan öyle? Aga o ne lan öyle? Şöyle. Bu arada 1.17'yi aslında geçmek istiyorum. Yani daha 1.19 falan var. 18 var da. 1.17 de güzel ama yani 1.16'yı daha çok seviyorum dediğim gibi. Ama 1.17'nin tek sevdiğim şeyi bize ne sunmasıydı? Neydi lan o? İşte Axolotl sunması. Axolotl'lar çünkü çok, çok tatlıydı. Neyse, elmas bulabilme taktiğine geliyoruz. 11. derinlikten itibaren dümdüz kazıyoruz. Yalnız üstümüzde su kütlesi var. O bir sıkıntı olur mu? Muhtemelen olur. Hemen bir bakayım şöyle. Olur muhtemelen ya, değil mi? Evet. O zaman başka bir taraftan başlayalım. Şöyle.
Bak abi, burayı gösteriyor. Tamam abi, buradan başlayalım o zaman. Daha direkt graniti aldık gençler, ne büyük şans. Dur, şu an 12'deyiz biz. Bir kat daha aşağı. Gençler bekleyin, benim aklıma bir şey geldi. Ben yanıma hiç meşale aldım mı? Tamam arkadaşlar, merak etmeyin. Burada bayağı bir su var. Yani kömür var. Ve ayrıca odunum da var. Bayağı bir. Yani o zaman rahat edeceğiz. Hemen geri döneceğim. Evet, gördüğünüz üzere şu an 13 tane bulabildim maalesef. Ama yine daha fazla da bulabilirim sonuçta. Şöyle bayağı bir yapalım. Şöyle şunlardan. Tamam ya, 52 meşale gayet iyi abi. 52 meşale no problemo. Abi bu arada Bedrock Edition'da şöyle şey yapmak var mı? Bekle. Dur. Aga be. Peki başka bir şey koyabiliyor muyum? Ok. Oğlum hiçbir şey koyamıyor muyuz buraya ya? Çok sıkıcı. Ha, onu koyabiliyorsun. Çünkü onu hiçbir şekilde kullanamıyorsun zaten. Ya Minecraft ya. Ben senin kafanı <clears throat> Neyse, devam ediyoruz. Evet, şimdi uzun ama sıkıcı. Ya al işte abi. Al işte, al işte, al işte. Aa bak, hemen diorit verir. Ay abi direkt gravel verdi ya. Yok böyle şanssızlık aga. Tamam neyse, sıkıntı yok. Bir tane taktik vardır. Sadece YouTuber'lar bilir. YouTuber'lar bilir. O ne lan öyle? Ya çaktım mı? Evet, bir kodumu. Ya gençler, size bir şey söyleyeyim mi? Bu Minecraft en iyi World Spawn'ı veriyor. Gerçekten inanılmaz bir topluluk yani. Adamlar oyun ya, helal olsun abi ya. Yemin ederim. Şu an en kaliteli generation yapıyorlar. Bir de elmas verirlerse ama mutlu olurum. Hiçbir zaman mutlu edilemedim. Ya benim aslında eski bir tane YouTube, yani kendi oynadığım bir dünyam vardı. Ancak nasıl olduysa silindi o dünya. Nerede hiç bilmiyorum. Dosyalarıma bakıyorum. Minecraft dosyalarına var gözüküyor. Ama sonra tekrar oyuna girdiğim zaman yok. Ya bayağı karışık işler şu anda. Yine gravel verdi oyunumuz. Muhtazam. Bu bayağı uzun ve sıkıcı bir video olacak muhtemelen ama en sonunda aha redstone. Gençler, redstone var. Belki bir ihtimal elmas da bulabiliriz. Aa! Aa!
Bu konuyu bir daha konuşmayalım. Gerçekten. Devam ki. O ne lan? Oğlum sanki bir an boşluğa denk geldim sandım. Aga be, ne güzeldi ama maalesef olamadı. Ben niye o kadar paniklediysem yani o kadar da kötü değildi yani. Neyse, ben ne anlatıyordum? Abi benim YouTube dünya ya işte ya oğlum iki YouTube dünyası diyorum. Benim ana dünyam işte silindi. Dosyalarıma bakıyorum, var gözüküyor. Ama oyuna girdiğim zaman giremiyorum. Hiçbir şekilde gözükmüyor dünyam. Bak, oo! Elmas bulduk, elmas bulduk, elmas bulduk, elmas bulduk. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Oh yeah, teabag, teabag. Lan teabag. Da da. Ya hiç kimse bir şey demesin. Sanki 9 yaşındaki bir velet gibi şu an mutlu oluyorsun diye yorumlara yazmayın lütfen. Yani mutlu olabiliriz kardeşim, insanlık hali. Tabii belki biraz fazla kudurmuş olabilirim ama onun dışında bence gayet normal bir tepkiydi. Onu sanki çok kolay elmas bulmak. İyi geçiyor. Şimdi biz 6 tane aga. Şimdiden üstümüze bir tane chest plate yapabiliriz. Gayet güzel başladık ama güzel başlayan şeyler genelde kötü bitiyor. Her neyse abi, işte tekrar ana dünyamıza gelelim. O ana dünyada ben bayağı güçlüydüm. Abi netherite böyle fulldüm hani. Bayağı bir iş yapmıştım ben o dünyada. Ancak her şey ters gitti işte abi. Yoksa benim evcil hayvanlarım vardı. Çalıştırdığım köylüler vardı abi yani. Bayağı bir Big Brain Minecraft player yani simp. Super ne diyorlar? Simp'in açılımı neydi? E, Super Indexable Minecraft Player. Evet. Neyse, şu Gravel'da kurtulak da yani. Bıktım ha. Gravel. Abi size bir şey söyleyeyim mi? Gravel'ın oyundan silinmesini isteyen herkes bu arada yoruma. Yani herkes yoruma yazsın. Sizce Gravel bu oyundan silinmeli mi silinmemeli mi? Bence silinmeli. Çünkü bir keresinde yani silmeme sebep oldu o oyun. Ya bir keresinde ben oyunu silmiştim hani. O derece sinirlendirmişti beni. Yani abi bak, elmas arayacağım zaten sinirlerim bozuk. 4000 kere ölmüşüm. Eşyalarımı da 6 kez kaybetmişim. Bayağı usandım yani. Sonra da bir de gravel geliyor. Kır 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 bitmiyor. Tabii ben de o zamanlar o kadar big brain de değilim. Yani o kadar anlayamıyordum bu işlerden hani de. Yani o yüzden de gittim oyunu sildim. Yani tableti de kırabilirdim o anda. Zaten yani sonuçta küçüktüm. Aklım başıma almıyordu.
<coughs> Oğlum hemen bayağı uzun zamandır video çekmiyorum. Yani çekiyorum da onlar da FNF videolarıydı. O da onlar da fazla izlenmiyor. Fazla çekmeyeceğim o yüzden onlardan. Zaten herhalde son bir video daha çekeceğim onunla ilgili. Ondan sonra bir daha da video çekmeyeceğim. Sadece bir tane daha şarkı grubu kaldı. Onu çekeceğim. Onun dışında arkadaşlar o oyunu da çekmeyeceğim. Ama yine de halen çekmemi istiyorsanız söyleyin yani. Yani çoğunluğunuz izlemeyince hani şey oldum öyle. Ya belki vakit de bulamıyor olabilirsiniz. Yani o da var tabii ama sonuçta yorumları da yazabilirsiniz arkadaşlar yani. Bu arada ben size abone olmanızı söylemiş miydim? Söylemiştim galiba, değil mi? Allah Allah kahretsin. Ha! Tamam dur. Nerede lan bu su? Minecraft Logic. Tekrar Logitech sizlerle birlikte. Tamam devam ediyoruz. Şu an ben dümdüz kazı yaparken anlatacak hiçbir şeyim yok mu lan? Daha anlatacağım. Oo altın. Oo! Oğlum biz ne buluyoruz lan böyle? Lapis büyü yaparken bayağı bir ihtiyaç duyacağız. Büyü basacağız. Altın. Nether'da ihtiyaç duyabiliriz. Aga ya lütfen elmas verin. Bu videonun konusu elmas bulmak. Yoksa çatıya aşağı atlamak ki. Minecraft yapımcısı ki. Yani ne, herhalde kendimi bir oyun için aşağı atacağımı mı sandınız? Yani öyle sandınız muhtemelen ama neyse. Devam ediyoruz. Ne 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 ne. Bu ne lan, böyle kafamı ileri geri yapınca garip bir ses çıkıyor kafamın içerisinden. Herhalde kafamın içerisinde disco partisi veriliyor. Ancak ben davet edilmemişim. Gençler, yine Gravel'la karşılaştık gördüğünüz üzere. Ben gidiyorum. Şaka yaptım, altı üstü Gravel yüzünden. Videoyu kapatmayacağım. Gravel'a karşı savaş. O Flint çıktı lan, işe bak. Değil mi lan? Böyle bir tane video gördüm. Adam 102 tane gravel koyuyor ama hiçbirinde, Allah için hiçbirinde bir tane flint bile vermiyor. Adam bir de speedrun yapıyor. Düşünün yani ne kadar kanser bir şey. Adam Minecraft speedrun yapıyor. Belki rekorları kıracak. Sonra geliyor bu armut. Evet, armut. Her şeyin içine ediyor, değil mi? Ya da kavun da desek. Evet, elmas var mı? Yok. Peki şimdi var mı? Yok. O hatta altı daha da bok. Toprak. Her neyse, tekrardan devam ediyoruz.
Oğlum oyun kasıyor lan biraz sanki. Oyun galiba kasıyor. Sebebini biliyorum. Çünkü ben yakın zamanda sistem güncellemesi yaptım tablete. Kendisi... Neyse ikinci kazmamız da var neyse ki. Neyse ben bir tane işte güncelleme yaptım tabletime. Güya Android 11'e yükseltiliyormuş. Neymiş işte performans hızlandırmaları vesaire falan filan. Ah! Ya Allah sizi var ya ne yapmasın ya. Dur lan, redstone var. Tamam, suya teşekkürler. Ya abi işte sistem güncellemesi yapacağız dedi tablet. Sonra ben iyi tamam peki yapın dedim. Ama ondan sonra bir baktım 1444 megabayt indiriyor adamlar. Şaka gibi. Sonra ben bir tabletime bakıyorum, bir yazıya bakıyorum. Hay Allah seni hayırsız evlat diyorum. Ondan sonra da bastım yükleye. Böyle yarım saat bekledim onun yüklenmesi için. İndirdi ilk önce yazılımı. Sonra da kur dedi. Sonra 2 saat tüm uygulamaları falan mı güncelliyor, ne yapıyor? Orası ona kısmet. Onun dışında işte açtım. Yani performans iyileştirmeleri olacak dediler de yani pek de bir performans iyileştirmesi yoktu. Hatta daha da berbattı yani. Yani daha çok yakın zamanda yaptım bu güncellemeyi. Belki de birazcık süre vermem gerekiyordu oyuna. Yani tablete. Ya bilmiyorum, inşallah yakın zamanda düzelir. Zaten ben sesi falan ayarlarken de görmüşsünüzdür. Bu sefer yandan çıkıyordu. Büyük gelişme yani Android 11'de inanılmaz bir özellik. Ses butonunun yandan gelmesi. Abi siz şaka mısınız ya? Valla. Yani daha tabii yeni dediğim gibi de yani özelliklerini keşfedelim de pek bir özelliği yok gibi gözüküyor. Ama bir ara telefon özelliği vardı. Gerçekten. Ya telefon uygulaması vardı tablette. Sonra yok oldu. Yani tabii ben o uygulamaya da girdim yani. Oyun açılıyordu bu arada. Yani şaka maka. Yani oyun dediğim işte telefon uygulaması. Gerçekten telefon falan tuşlayabiliyordum da lan ben ne oluyor dedim. Tablet yani abi. Hat mı var tablette ayrıca hani yani mantıksız geldi bana. O yüzden hiçbir şey denemedim. Ama acaba deneseydim ne olurdu? Zaten kısa süre sonra hemen de yok oldu. Nereden nasıl yok olduysa. Öyle. Bu arada ben bir keresinde bir şey anlatacağım. Bayağı komik. Yani aslında komik değil. Çoğunuz gülmeyebilir. Ancak ben bir keresinde İşte kulaklığımı takmıştım. Şu anda onunla video çekiyorum. Kulaklığımı takmıştım. Oyun oynuyordum. Minecraft. Ondan sonra da ben bir arı kovanının yanından geçiyordum. Tabii ben bilmiyorum arı kovanının olduğunu. O esnada ben de geçerken tabii kulaklıkla takılı ya, böyle vuu vuu diye arı sesleri gelmeye başladı. Ben de var ya öyle bir irkildim ki tablet resmen halıya düştü abi. Yani arı neredeyse tableti yani mahvediyordu. Düşünsenize bir yani arı sesi yüzünden ya sik bir şey değil. Ay direkt tekrar yanlışlıkla koydum. Allah'ım sen bana yardım et. Acaba bir işaret mi veriyor yine? Bak o ne ya? Ucu yani neredeyse anca gözüküyor abi. Şu an bayağı kötü gidiyor ya. <coughs> Konuşa konuşa da öksürüğü geldi. Acaba daha ne anlatsam? Birazcık düşünmeme izin verin. Yalnız bu arada ben konuşurken şaka maka 16 dakika geçmiş lan. Yani muhtemelen 13 dakika geçti de yani. Ay ben o kadar konuştum mu ya? Evet, siz de az önce şahit oldunuz. Ben zaman bile nasıl geçiyor bilmeksizin manyak manyak konuşuyorum. Az önce size manyak şeyler anlat. Dur bekle, bir şey duydum sanki. Bekleyin, ses kasıyorum. Bekleyin gençler. Bu ne? Bir şey sesi duydum, bekleyin. Örümcek sesi var. Evet, galiba yolculuğumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sadece 6 elmas bulabildik. Baya kötü aslında ama yani o kadar da kafaya takmamak gerek. Ya ben video dışında bir şekilde yani sonuçta bu işi halledebilecek biriyim. O kadar da kafaya takmam sonuçta. Yani elbette hiçbir şekilde üzülmüyorum yani oyunu bana böyle davranmasını. Hiç yani kesinlikle şu anda arkada ağlamıyorum manyak gibi. Bu arada şu sesi kısayım bu arada, oha. Kesinlikle manyak ağlamıyorum. Yani bebek gibi ağlamıyorum ya. Siz beni ne sandınız öyle? Yani <laughs> nefret ediyorum oyundan. Her ne kadar çok nefret etsem de oynuyorum işte video çıkarabilmek için gençler. Bu. Herkes video çıkarabilmek için çiğneniyor. Danananan. Yani sadece 6 elmas topladık. Fazla büyük bir sıkıntı da değil. Biz onu bir şekilde, yani ben onu bir şekilde yani toparlarım abi. Fazla büyük sıkıntı değil. Allah, neredeyse kendimizi yakıyorduk. Neyse o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki Minecraft videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.